Ailesinde kanser hastası olanlara ise yaş sınırına bakmaksızın taramaya çağıracak.
Çocuklarda çok sık görülen, anne babaları endişelendiren düz tabanlık, içe basma veya çarpık bacak durumu erken farkına varıldığı takdirde düzeltilebiliyor. Peki düz taban neden oluşuyor? Çocuğunuzun düz taban olup olmadığını nasıl anlarsınız? Uzmanına sorduk.
Çok sık gözükmekte. Özellikle yeni yürümeye başlayan çocuklarda aileler büyük bir endişe, panik içerisinde benim çocuğum acaba düz taban mı diye çok sıklıkla doktora getirmekteler. Özellikle yeni yürümeye başladığı dönemde işte on üç ay ile on sekiz ay arasında çok sık geliyor. Şimdi özellikle yeni doğan bütün bebeklerde ayak tabanında ayağın kavsini oluşturan kısımda bir yağ yastıkçığı vardır. Bu bütün bebeklerde vardır. Bu yağ yastıkçığı ayağın düz taban şeklinde görünmesine sebep olur. Çocuk bastığı zaman ilk yürümeye başladığında orası dolgundur. Bir kabarıklık yapar ve ayağın kavsinin görünmesini engeller. Bu da ailelerde ciddi şekilde paniğe sebep olur. Bu yağ yastıkçığı genellikle üç yaşına doğru yavaşça eriyerek kaybolur ve ayağın kendi kavsi ortaya çıkmaya başlar. Bu birinci sebep. İkinci sebep, çocuklarda özellikle sekiz yaşına kadar ayak adaleleri güçsüz, zayıf olduğu için çocuklar basmaya başladığında ayak tabanı e, kavsinin çökmesiyle yere doğru yayılır ve düz taban görünümü verir. Bu da genellikle sekiz yaşından sonra kaybolur. Şimdi aileler e, direkt dışarıdan baktıkları zaman düz taban tanısını o yağ yastıkçına bakarak koyuyorlar. Ya da aile büyükleri, işte dedeler, anneanneler, babaanneler özellikle onların e, dürtüklemesiyle doktora daha çok geliyor çocuklar. E, aileler dışarıdan baktığında e, düz tabanlık tanısını ancak göreceli olarak koyabilirler. Düz tabanlık tanısı hekimlerin koyabileceği bir tanı. Özellikle muayene edilmesi gerekir. Annede ve babada taban düşüklüğü, düz tabanlık varsa, yani bu esnek düz tabanlığa bağlı e, ayak bastığında yayıl, yayılma meydana geliyorsa o zaman çocukta da genetik miras olarak kalıcı olabiliyor. Son birkaç yıla kadar biz hekimler olarak e, gelen bütün ailelere özel ortopedik bot yazıyor idik. E, bundan on sene öncesine kadar da piyasada bu tip ayakkabılar yoktu. Kapkara, boğazlı, e, bayağı sert e, kalıp şeklinde ayakkabılar yazıyorduk çocuklara. Ve çocuklar genellikle sekiz dokuz yaşına kadar bu ayakkabıları giymek zorundaydı o dönemlerde. O hem çocuğun psikolojisini bozuyordu hem de çocuğun aktivitesini ciddi şekilde kısıtlıyordu. Çünkü bu ayakkabılar oldukça sert ayakkabılarıydı. Son yıllarda ayakkabı sanayinin, özellikle çocuk ayakkabılarının çok ciddi gelişmesiyle e, içinin Tabanı düzgün ayakkabılar üretilmeye başlamasıyla artık e, biz reçete etmiyoruz bunları. Sadece ailelere bir takım tavsiyelerde bulunuyoruz. Fakat tarif ettiğimiz ayakkabı tavsiyeleri çocuğun düz taban olmasını engelleyecek ayakkabılar değil. Böyle bir tedavi yok zaten. Eğer çocukta genetik olarak bir geçiş varsa, düz taban olacaksa bunu hiçbir şekilde önleme şansımız yok. Sadece verdiğimiz ayakkabılar çocuğun oyun oynaması sırasında daha rahat etmesini sağlar.
Devlet tarafından dağıtılan mikro krediler girişimcilerin yüzünü güldürüyor. Hataylı Hatice Özdemir